YouTube bugün ORNN'la dank yapacağız. Videoyu beğenirsiniz beğenin, likelayın, beğenmediyseniz dislikelayın. Öptüm, bye. Bu yürüyüşü gördüysen kaybettin YouTube. Aynen o model. <laughs> Haydi bakalım. Ver bakayım eşyaları. Jax var ha karşımızda. Bakacağız bakacağız. Şimdi ilk level'larda Jax'ınki bir tık daha güçlü chat. İlk Jax level'larını dodge'lamamız lazım. Bizim de jungle Twitch. Aynen ilk level'lar çünkü onun bir base damage'ı ilk level'larda o kadar yüksek değil. Bak adam direkt E'yi açıp üstümüze koşabilir. Çünkü diğer skill'lerimize fazla bir damage vurmadığı için bu level'ları bir tık defansif oynamak istiyorum o yüzden. Şöyle şunu koydum. Mini takaslar. Adam 2 level olacak şimdi benden önce. Aldık wave üstümüze aldık. Böyle güzel. Bak şimdi chat. Hafif hafif takaslar. Hafif. Hafif mini takaslar. Şu model. Şimdi ben adama o W ile üstüne dot bıraktığımda adam E'sini açabilir. O yüzden bunlardan kaçınıyoruz. Gel bir tane vurayım be oğlum sana. Bir tane daha. Aha. Şöyle wave'i tutuyormuş RP'si yapacağım. Tamam, Twitch onun canını biraz yaktı şimdi. Güzel oldu bu. Wave'in burada kalması güzel. 3 Q vereceğim beyler bu arada. İlk base'den sonra adamı dövmeye başlayacağım. Çünkü benim itemlar böyle bir tık daha ucuz ya. Onunkine kıyasla çok daha kolay olacak yani anlayacağın. Güzel bak böyle güzel. Hep wave'i burada tutuyorum. Bu ne demek oluyor? Adam her an gank yeme tribine giriyor, anladın mı? Bak adam buradan gank yeme tribine giriyor. Ben buna bir Q atarım ha. Tamam güzel. Flash'ını aldık. Güzel güzel. Gayet kafi gaming. Onun da Q flash belki dedim adam atmaz ama attı. Olsun. Güzel denemeydi. Bak burada bir de Jax'a stackleri vermemeniz lazım beyler. Stackleri vermemeniz lazım adama. Tamam güzel güzel güzel. İyi dodge'ladık tamam. Şu büyük minyonu alıp base atacağım ya direkt. Tamam. Şuradan sen potumu ver benim. Benim potumu ver. Dalgana bak sonra. Grace mi geliyor acaba ya? Onu merak ediyorum. Aynen. Ya sıkıntı olacağını düşünmüyorum pek. Ya da olacak. Ya da olmayacak. Olacak olacak. Öldük.
Yani yapacak bir şeyim yoktu. O wave'i orada resetlememiz lazımdı en nihayetinde ama adam bize ablu blu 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 ablu blu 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 yaptı. Biraz sıkıntıya mı girdi oyun ya chat? Abi onu bunu bırak da o koltuğa 3K verir misin Rico? Vur. Vur. Tamam tamam bitti. Bak ultim geliyor. Abi bak ya herif çok ezik. Bir bekle bir o adam bana bir Q'suna atsın. Anladın mı? Bir Q'mu atsın. Evet. Direkt direkt giriyor herif. Direkt. Bilmiyor işte oyunu. Ya ama sıkıntı yok en nihayetinde. Hepimiz insanız. Yalan mı chat? Bu ornu kim aldırdı ya bana? Şöyle ufak mini Q'lar, mini takaslar. Sen bana gelip 3K verir misin dersen babuncuk ben sana ne derim? Ha? Ben sana ne derim? Ya s**t. Banla kendini derim. <laughs> Boruyu şöyle bir üflesem böyle vuuu diye. Her şey çözülecek, her şey. Aha! Aha! Braha! Lan ay! Vlad oğlum ne şov yaptın lan. Helal lan sana çocuk. Twitch bota git, ben de TP atayım. Kazma. Deli. Git bota Twitch. Harbiden terrible team ya. Gel bir şunu bir suratına vurayım senin ya. Sen şimdi işin sıkıntı tarafı. Ya bana öyle niye şekil yapıyorsun ki Graves? Neyin şeklini yapıyorsun ben onu anlayamadım. Kırmızı smite hesabı. Hadi. Ah, öldüm. Tamam. 600 gold'u tık aldık cebe. Zınk 600 gold. Devam. Helal. Twitch bitirdi orayı ya. Oyunu bir tık ama olsun, sıkıntı yok. Hayırlı işler klasmanı. Aynen öyle. Şu an bir tık getirdi ama şu killer bizi kendimize. Killer, barikatlar, bilmem neler. Ama öldük şimdi. Şimdi bakalım öleceğiz mi? Of, adamı güzel kandırdım ama. Hayır. Beyit budur babacım. Bak Beyit'i gördüm, o bilerek böyle ağzından diye ateş çıkardım. Yaptım, adam ne daha salak ornn W bastı. <laughs> Yaptı. Zınga arkadan Twitch geldi. Oy oldu, gördün mü? Dank oğlum. Burayı oynarız yalnız ya. Bu hayırdır ya. Geldim geldim. Şu salak.
Hop sağa gösterip soldan ananı. <laughs> Lan sağa gösterip soldan koyayım dedim de <laughs> adam şeyi yaptı, dodge'ladı. Anladın bak şöyle şuraya bak ultiyi bastım şuraya bak oradan ultiyi hop dank diyor sola koydum da olmadı. Olsun NT. Nice try. Babacım neden 3Q verdin? 3Q laning zorsa 3Q veriliyor babacım. Güzel kullanışlıdır. Lan sağa gösterip şöyle soldan diye kafayı koymalık bir ulti positioning'i gelmiyor ki vuralım ya. Bak FF geldi mi çar otomatik yes'e basıyor ya. Bu oyuna ben yıllarca nasıl dayanmışım ya. Ya işte gerçi eskiden severdim oyunu ya. Hala da sevmiyor değilim bak. Demirci olacağız harbiden. Şimdi Jack senin de ya. Baba kaçar. <laughs> Ya. Hadi git buradan. Helal. Geliyorum. Dayan dayan. Abi bir anda bota gelin. Gel bota Morgana. Gel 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 gel. Bum. Yallah. Aha. Aha. Braha. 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 Aha. Braha. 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 Bray. Baba Heart Smurfing. Ay. Babacım atlaydı bir çayla bizi çaylıyor. Oğlum yardım edin. Adam çaylıyor beni. Oğlum adam çayladı beni. Morganası gel buraya. Aha braha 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 braha. Tak. Oy. Oh, diye geldi benim. Ay, bayılıyorum bu Ornn'a ya. Çok klas karakter. Oğlum yalnız buradan bir comeback gelir mi chat? Ha? Buradan comeback. Oğlum vurdum lan Caitlyn'i. Ha öldüler. Aa kestik lan. Nasıl kestik? Helal. Invisible lan. Oğlum oyun mu kazanıyoruz lan? Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Dedimi mi çalıyorlar? Ayı kızdı. Ayı çok kızdı. Bak bak ne yazmış. Gel gel gel. Ulan tüküreceğim suratını şimdi. Ama sen ondan da anlamazsın ki. Gel item yapayım sana da kes sesini.
Oğlum gel gel, ne yazmış gel. Ya heriflerin çoluk çocuk kovalıyoruz sanki, bir ona item yapıyorum, bir ona yapıyorum. Sonra bana diyorsun ki abi niye sinirleniyorsun Cleaver? Oruç oruç bak, direkt sinir krizi gaming, anladın mı? Kaçan kavulanır misali abi. <laughs> Harbiden o misal. Let's group and fight. Abi direkt grup o abi. Senin Zhonya'nn nerede Morgana? Adamın şeyi yok ya. Şu da var. Ocean Drake işte soğudu. Şuraya bizim hep beraber girmemiz lazım bu arada. Bizim şu an adamların suratına bakmamız lazım. 5'e 5. Bak Kate'in flash'ı mleşi yok. Basacağım ultiyi, basacağım. Ya ak. Redimi mi çalıyorlar? Aa, havada yakaladım bacaksızı. <laughs> Baron mu? Gir gir. Aha aha aha, bitir oyunu, oyunu bitir bitir bitir. Bitir şu oyunu, gel. Vlad ne yaptın? Tanklıyorum, canım gitmiyor. Çık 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 çık. Gel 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 gel. Yapış bu Drake'e. Bu Drake'e yapış yapış. Yapış lan yapış. Çabuk çabuk alırız alırız alırız. Vur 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 vur. Hah tamam, çok güzel. Ne oldu öyle? Tanklıyorum. Redimi mi çalıyorlar? Ayı kızdı. Ayı çok kızdı. Thresh senin. Tamam kaçın kaçın tamam. NT bro. Vay ben senin babanın a**ayım ya. Bak. Baba Twitch.